Yine ceviz bahçemizdeyiz. Cihat'la birlikteyiz. Cihat arkadaşımızın ceviz bahçesinde bir kuruyan ağaç gördük. Kök boğazında sanırım sorun var. Evet, şu an bu ağaç hakkında bir bilgi alabilir miyiz? Hangi sene dikildi? Cinsi nedir? Ve kuruma sebebi nedir sizce?
Evet, bu 5. yaprak olan bir ağacımızdı.
5 yaş.
Bu ağacımız tabii şu görüyorsunuz. Bunlar ilkbahar geldiğinde bakın şu fotosentez hızı hızlandığında bunlar sarardı. Şu an Temmuz'dayız. Durum bu şekilde bakın. Gitti yapraklar.
Temmuz bitiyor. Ağustos'a giriyoruz.
Temmuz bitiyor. Gitti. Neden? Şurada ürettiği enerjiyi bakın kabukları vasıtasıyla geldi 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 hop. Ne yaptı? Geçemedi buradan. Niye? Bak şurası yeşil. Görüyorsunuz. Şurası çürümüş. Bak. Buradan geçemiyor. Hadi yan tarafa gitti. Gitti. Yok. Buraya geliyor.
Evet, tamamı kuru gibi görünüyor.
Gene yok. Bak. Gördün mü? Şu tarafa dönelim. Ben bunu açtıydım daha öncesinde. Şuraya geliyor. Yok. Buraya geliyor. Yok. Buraya geliyor. Yok. Ne yaptı? Fotosentezin ürettiği şeker, karbonhidratı buradan geçiremedi. Köklerine basamadı. Ağacın hali bu arkadaşlar.
Evet, sonuçta böyle kuruma oluşuyor.
Gitti. Ağaç ölümü. Şimdi bu sezon geçti artık. Bunu seneye biz bunu tekrardan yenileyeceğiz.
Evet, seneye ne gibi işlem yapmak gerekir sizce bu ağaç hakkında?
Yenisini. Şimdi bunda kök boğazı neden olmuş derseniz bundan şüphelenmek lazım. Tamam, burası aşı yeri yine yukarıda. Ama biz şundan şüpheleniyoruz. Bu damlatıcı boru. Biz bunları kör borular ekledik. Aşağı yukarı 3 yıl önce. Biz bunları ilk suladığımız zamanlarda büyük ihtimal bu borulara su doldurdu. Buralarda bu çürümeyi yaptı, yaptı, yaptı. Yani bu senenin yaptığı hatasını 5 yıl sonra gösterebiliyor yani ağaç.
Gördü. Tabii.
Çünkü o kendini sürekli kurtarmaya çalışıyor, kurtarmaya çalışıyor. Ama belirli bir süre sonra artık buna yenik düşüyor. Artık yenik düşünce bu kabuk bakın komple gidince artık hiçbir besin geçiremediği için kök boğaz çürüklüğü dediğimiz
Yeterli sürgünleri de veremiyordu bu arada, değil mi bu ağacın?
şu hastalığa yakalanıyor. Bak bu kabuk çalışmıyor bak.
Ağacın kabuğu yoksa ağaç da yok demektir. Ağacı kabuğu da bir parçasıdır. Neden? Yapraktan ürettiği şekeri, karbonhidratı bu şeysiyle, kabuğu vasıtasıyla indirir.
Kabuk vasıtasıyla köke, kökten de saçak köklere dağılır.
Kökten de o canlılığı besler. Oradan tekrardan mantarları, bakteriyel mikropları tekrardan yiyerekten tekrardan yukarıya tekrar gücünü verir. Şimdi ağaç öyle bir mekanizmadır. Yukarıda ürettiği şekeri, karbonhidratı aşağıya basar. Aşağıda bir toprak canlılığı besler. Mikrobiyal faaliyeti destekler. Nasıl işte orada manganı parçalayan bir tane bakteri vardır. Onu besler ürettiği şekerle.
Evet.
Bakterinin geçim kaynağı çünkü şeker. Bu ağaç ona şeker verir. Bakteri de ona buna mangan verir. Böyle böyle çözerekten gider bu ağaç.
Şeker ve mangan alışverişi yapar yani.
Aynen. Hepsi ikisi beraber bir alışveriş içerisinde toprakta. Şimdi bu ürettiği şekeri, karbonhidratı köküne veremediği için bakteri de bunu beslemiyor. Bu şekilde ağaç ölümü gerçekleşiyor.
Peki kök topraktan alışverişini yapıyor mu?
Yine yapıyor ama geri basamıyor.
Yapıyor. Ama geri. KDV'si olmuyor yani.
Aynen öyle. Bu bir yere basmalı sürekli bir düzenek.
Evet.
Bir yukarıya bir aşağıya, bir yukarıya bir aşağıya pompa gibi çalışacak duracak bu.
Peki bu bütün bitkilerde böyle midir?
Bütün bitkilerde böyle.
Bu şekildedir.
Evet.
Sadece ceviz ağacına mahsus bir özellik değil.
Değildir. Şurada kök boğazı, kök boğazı hastaysa bu bitmiş demektir.
Şeker ve mangan alışverişi. Evet. Peki ileriki yıl için ne düşünüyoruz? Tekrar aynı soruyu soracağım. Bu ağaç için ne yapılmalı sizce?
Bu ağacı biz sökeceğiz. Toprağı tekrardan kaldıracağız. Burayı güzelce bir oynatacağız. Daha sonrasında tekrardan dikeceğiz. Bu sefer dibine çok su vermemeye özen göstereceğiz. Yani biz bunları tekrardan gösterdik ama yapılan bir hata bunda çıkmış bir tanesinde. Bu şekilde bir kaybımız var. Burada 110 ağaçta bir tane kayıp var. Yani bu %1'lik bir hata payı da olabilir yani.
Evet, fazla bir kayıp sayılmaz yani. O kadar olur. Her işte oluyor tabii ki.
Evet.
Bahçecilikte de %1 hata normal karşılanıyor.
Evet.
Peki seneye aynı ağaç değil de yeni bir fidan mı dikmeli yoksa bu ağaçla mı devam edilmeli?
Kök boğazına bu ağacı değiştireceğiz. Tabii.
Yeni fidan mı dikilecek yerine?
Tabii. Tabii.
20 tane ağaç vardı.
Yeni fidan.
Ya bu fidan yani şu an
Bu ölü artık.
Bir ton
Bu
ölü sayılıyor.
Fransız'da sarardım.
bitmiş.
Gerçi hala canlı kalmaya çalışıyor. Şurayı da bir çekebilirsek.
Son şeyleriyle oralara
Son ağacın çırpınışları diyelim. Tekrar yeşermeye, canlı kalmaya çalışıyor. Hatta üzerinde ceviz meyvesi bile mevcut.
evet. Meyvesi de var. Meyvesi bile var. Çünkü şunları birazcık besleyebilirse bu ne yapacak? Buraya toprağa düşecek.
Burada ne yapacak? Tekrardan filizlenip tekrardan neslini devam ettirmeye çalışacak.
Neslini devam ettirmeye çalışıyor.
Şunu birazcık besleyeyim ki diyor yani. Şunu birazcık besleyeyim ki diyor.
Aynen.
Şuraya düştüğü zaman diyor hani burada toprağa karışsın. Yine benim neslim devam etsin burada.
Aynen o şekilde.
Bunun derdi bu yani. Ben burada
Neslini her canlı devam ettirme
yaşayayım da buraya şunu düzelteyim de ondan sonra işte çiftçi beni yetiştirmiş 5 yıl. Bana emek vermiş. Adam zaman kaybeder. Ben ona para kazandıracağım. Böyle bir muhabbete girmez yani ağaç.
Girmez. Neslini devam ettirmeye çalışır.
Her zaman neslini devam ettirmeye ve de sağlıklı bir şekilde devam ettirmeye çalışır.
Aynen. Evet. Kök boğazı hastalığına yakalanmış ağacımız arkadaşlar.
Bu.
Durum bu. Bilgileri paylaştık. Çiftçi ve ceviz sevenler için güzel bir bilgi paylaşımı oldu.
Kök boğazımız bu. Evet.
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkürler.